Wow!
Hemen gidin buradan domuzcuklar. Pirelendim ve çok kaşınıyorum. Yıkanmam gerekiyor. Yoksa üflerim püflerim, gemilerinizi batırırım.
Heh, benim gemim sağlam, batıramazsın demiş küçük domuzcuk. Kağıttan gemi ters düz olup batmış. Kurt tekrar nefes alıp üflemiş. Bu sefer de ortanca domuzcuğun yapraktan gemisi hemencecik batıvermiş. Kurt son kez derin nefes almış ve tüm gücüyle üflemiş. Ama ne kadar üflerse üflesin büyük domuzcuğun gemisini bir türlü batıramamış. İşte o an büyük domuzcuk tepede asılı duran bal kovuğuna fırlatmış.
Arılardan çok korkarım.
Oysa duyduğu sesler arılara değil, üç küçük domuzcuğa aitmiş.
Bız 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 bız.